Merhabalar sevgili ikizler. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel yıllar diliyorum efendim. 2024 yılı hepinize mutluluk, başarı, maddiyat, kazanç, bol kazanç, sevdiklerinizle birlikte uğur getirsin. Efendim şimdi 12 yıl sonra Jüpiter burcunuzda olacak. Ne zaman derseniz 26 Mayıs'ta. 26 Mayıs'ta Boğa burcunu bırakacak ve sizin burcunuzda seyrine başlayacak ve size hani derim ya her zaman efendim Jüpiter iyi gelmez. Olumsuz açılar aldığı zaman bir de olayları da tam tersi bir de büyütür, çoğaltır, daha fena, daha faciaya gideriz. Ama şimdi bu sene gerçekten size çok güzel fırsatlar ve mal ve genişleme ve güzel ışıklar, efendim çalışkan bir ikizlerseniz, benim Filizim gibi. Ay Yasemin ablacığım lütfen yazar mısın 2024'ü? Ve benim komşum Edibe gibi. Efendim bu kadar güzel bir yıl belki de daha önce yaşamadınız. Şimdi Mayıs'a kadar mı bekleyeceğiz Yasemin abla? Mayıs şimdi çok güzel. Çünkü Mayıs'a kadar biliyorsunuz hem Jüpiter hem Uranüs 12. evinizde. Olayları büyütmüş olabilir, olayları çarpıtmış olabilir, gizli düşmanlar, hasetler, fesatlar, kıskançlar, her adımınızı takip eden insanlar var olmuş olabilir. Şimdi bunların bir bölümünden kurtuluyorsunuz. Başarı sağlıyor çünkü Jüpiter. Jüpiter iyi konumda olacak. 2024 düşünce bazında çok güzel. Sanki isteklerinizi, sanki şöyle bir şey, hani borca harca gireriz de böyle isteklerimizi kısıtlarız ya. Siz kendiliğinizden böyle yılbaşından itibaren böyle bir kısıtlıyorsunuz kendinizi. Ama gökyüzü sizi yavaş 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 refaha çıkartıyor. Yani yükseliş var. Ama şuay şuay dediği gibi Arapların. Efendim önünüzden bazı engeller kalkıyor. Kendinize olan güveniniz efendim tavan yapıyor. Çok güzel kararlar. Böyle eşle, sevgiliyle, nişanlıyla, arkadaşlarla çok güzel kararlar alıyorsunuz. Güzel sürprizler var. Bakın bazı sorumluluklar alıyorsunuz üstünüze. Şimdi ikizler çalışkandır. Benim sevgili partnerim Kerumti, Kerime. Çok güzel bir yıla girecek. Çok güzel. Hele yılın ikinci yarısı yani süper. Ne hayal ettiyseniz o var. Hangi başarıyı istiyorsanız o önünüze gelecek. Kağıtlarım durmuyor.
Peki, burada şöyle bir şey söylemek isterim. Gökyüzü, hani hep biz gökyüzünü takip ederiz ya, sanki bu yıl gökyüzü de sizi takip edecek. Hani sizin isteklerinize göre, sizin çalışmanıza göre, sizin fedakarlıklarınıza, sizin yaptıklarınıza, yaptığınız iyiliklere, yaptığınız sadakalara. Şimdi bakın sadaka var şeyde, astrolojide, kadim astrolojide, Orta Çağ astrolojisinde sadaka var. O dönüyor işte. Ne zaman dönüyor? Bazıları 8 yıl sonra diyor, bazısı 12 yıl sonra. Şimdi bakın 12 yıl önceyi hatırlıyorsanız şayet, yaşınız buna müsaitse bir bakın bakalım 12 yıl önce neler yaşamışsınız. Yine aynıları gündeme gelebiliyor. Böyle şeyler yaşanıyor. Olumlu, olumsuz. Dikkat edin. Zaman zaman fazla şeyden, fazla sorumluluk almaktan yorgun hissedebilirsiniz. Hatta modunuz düşebilir. Bu yıl boyunca zaman zaman olumsuz hisler sizi şey yapabilir. Burada efendim yine şeyden, yine gökyüzünün hareketleri, bazı kareler, bazı üçgenler sizi böyle zaman zaman, zaman zaman böyle gözyaşı gibi bir şey. Ancak ilkbahar dediğimiz aylarda, yani Nisan'dan başlayan bir süreç gerçekten de yüzünüzde gülücük yaratacak. Yüzünüzde gülücük yaratırken de her türlü fırsat elinize geçebilir. Ancak yine de ay bu Uranüs ne zaman gidecek Boğa burcundan? İşte efendim ben de bekliyorum ne zaman gidecek benim burcumdan diye ama daha zamanı var. Yine de unutmayın. Yani 12. evinizde böyle Jüpiter oradan ayrılıp sizin evinize geçse de 12. evde Uranüs olumlu olumsuz zaman zaman hislerinize yansıtabilir. Efendim durumunuza olumsuz sürprizler yapabilir. Bunlar hep var. O gidene kadar oradan, ama oradan sonra da zaten burcunuzda seyrine başlayacak. Onu o zaman konuşuruz, Allah ömür versin. Şimdi bazı teklifler, iş teklifleri ama bunlar seyahatle, yani yolculuklarla. Belki bunlar kısa yolculuklar. İşte İstanbul'dasınız da Adapazarı'na, efendim Ankara'dasınız da işte Çankırı'ya gidiş dönüş. Böyle de bir şeyler olabilir.
Bakın, gıda ile ilgili konular. Bunlarda başarı var. Nasıl? Oteller, turizm, restoranlar, efendim sağlıklı gıda satışı, alışı çok önemli. Yani bunlarda gerçekten başarı sağlıyorsunuz değerli dostlarım. Şimdi ailenizle ilgili, sizin aileniz, eşinizin ailesi, varsa eşiniz. Onlarla ilgili şöyle bir durum söz konusu. Yani sanki bu işlerde onların da efendim bir parmağı, bir eli, bir yardım eli mutlaka ki var burada. Hani şey yapmanız için. Ay durmuyor kağıtlarım. Efendim başarıda yani aile eli var. Her iki tarafında eli olabilir. Dostlar değil, aile. Aile. Şimdi belki öyle bir görev alacaksınız ki sanki hani okuldasınız, sizi tayin edecekler, sensin sorumlu bu sınıftan. Efendim bir yere tayin olacaksınız, bir yere baş olacaksınız. Bu çok önemli bir durum. Satürn biraz size karşı geliyor. Nasıl biliyor musunuz? Sanki sizin lehinize olan bir duruma böyle geçen yıldan beri şöyle bir durmuş karşıda olmasına imkan sağlamıyor. Bu açısı böyle Satürn'ün. Ama bu da geçici bakın. Yani belki bir işinizi bozdu, başka bir işe geçtiniz, belki bir işten tamamen ayrıldınız. Yani bunların hepsi olabilir. Ama Aralık, Mayıs Aralık arası çok fazla yoruluyorsunuz. Ve bir şeyleri sanki hayatınızdan ayıklayacaksınız. Son kararlarınızı vereceksiniz. Bu benim artık işime yaramıyor. Yaramadığı için de istemiyorum deyip çıkartacaksınız. İşle ilgili, eşle ilgili, arkadaşla ilgili, hepsiyle ilgili olabilir. Yeni yerlerine yeni sorumluluklar alıyorsunuz. Ve sanki dediğim gibi bir yere tayin ediliyorsunuz. Bir yere oturtuyorlar sizi. Yani bir başa müdürsünüz, genel müdür oluyorsunuz. İşte normal memursunuz, müdür yardımcısı oluyorsunuz. Böyle düşünelim. Bir görev var.
Yılın ilk aylarında bilin ki bazı düşmanca etkiler var size karşı. Size karşı kullandıkları bir düşmanlık etkisi var. Yani bir şeyler düşünüyorlar sizinle ilgili. Bakın şayet çalışan bir ikizler veya okuyan öğrenci ikizlerseniz arkadaşlarınıza, dostlarınıza, hocalarınıza, efendim çalışansa müdürlerinize, üstlerinize, bunlara hep dikkat edin. Olur mu? Ve bilseniz de belli etmeyin. Hani ikizler biraz şeydir, ataktır. Belli etmeyin. Çünkü kazanan siz olacaksınız. Burada Plüton, biraz uzun yazmışım şeyi ikizleri. Plüton Oğlak Burcu'na 2 Eylül'de tekrar bir geri seyrinde olacak ve Eylül ayında tekrar efendim hani Plüton tekrar Oğlak'a geçecek. Oğlak'tan tekrar dönüş yapacak Kova burcuna. Burada size çok iyi gelen, çok iyi gelen kalkışmalar, baş kaldırmalar, sürpriz baş kaldırılarda bulunacaksınız. Ve size Plüton'un bu seyri Oğlak'tan Kova'ya, Kova'dan Oğlak'a, bunları zaten hep ayrıca videosunu yapacağım. Hem Eylül'de hem Aralık'ta Allah ömür versin. Şimdi siz sabırlı olun. Bu Plüton hani yıkıcı, yakıcı, kavgacı, ölümcül, tam tersi size çok ama çok iyi gelecek. Bazı konularda Mart ayında bazı konularda Mars gezegeni size olumsuz davranabilir. Bakın. Özellikle Mart, Nisan burada bir şeyler var. Hani sizin hoşlanmayacağınız, istemeyeceğiniz şeyler olabilir. Ancak yılın, hani bir şöyle gidip bir şöyle geliyorum ya, çünkü oralarda işte gezegenler değişiyor. O yüzden ancak yılın son 3 ayı inanılmaz güzel, çok güzel, o kadar güzel. Sabredin. Şayet hayatınızda olumsuz bir şeyler dönüyorsa, hiç de beklenmedik konular varsa, efendim hiç beklemediğiniz insanlardan olumsuzluklar gördüyseniz gerçekten sabredin. Çünkü önümüzdeki, tabii ben şimdi efendim şeyi mi bekleyeceğim, Eylül'ü mü bekleyeceğim? Sakın demeyin. Çünkü çok güzel bir yükselişe yelken açacaksınız. Duygusal anlamda Yani sanki böyle maceralara açıksınız. Hani macera istiyorsunuz. Böyle yaşadığınız olayları bir daha yaşamak istemiyorsunuz. Ben istemiyorum artık. Ben değiştirdim, tarzımı değiştirdim gibi bir durum söz konusu. Efendim yolda yenilik var. İlişkiler söz konusu. İlişkiler söz konusu. Hangisi bana uygunsa diye ikilem yaşayabilirsiniz. Dikkat edin. En iyisini kendinize seçin. Değerli dostlarım, her zaman en iyisini seçin kendinize. Bakın, en iyisini seçen insanlar her zaman her şeyin en iyisini ve en doğrusunu seçin. O zaman hayatınız kolaylaşır, güzelleşir. İllegal konulardan da lütfen uzak durun. Gizli ilişkilerden uzak durun. Çünkü bunlar alene çıkar ve çok da iyi olmayacak şeyler olabilir. Dediğim gibi maceralara açıksınız. Dikkatli olunuz. Yani elimiz boş çıkmayalım. Sepetimizde meyve olsun, boş olmasın lütfen. Çünkü romantizm dorukta, böyle bir sıcaklık var içinizde. Sanki böyle aile şeysi, aile sarması deriz ya ona. Hani ailenizin sizi sarıp sarmalamasını, sevgilinin sarıp sarmalamasını istiyorsunuz. Ne zor bir laf bu, sarmalaması. Ay. Şimdi yalnız yine de bu bir macera da olsa, hani geçici bir şey yaşayacak da olsanız, yani madem ki koydunuz, burada yine de dikkat çok önemli. Detaylara dikkat edin. Sizi üzecek, sizi mutsuz edecek bir şey olmasın. Terazi burcu gündemde. Teraziler bu sene nasıl olsa anlatacağım, daha sonra söyleyeyim. Efendim teraziyle bir yakınlaşma olabilir. Yayla bir yakınlaşma olabilir. Oğlaklara dikkat edin. Oğlaklarla ilişki fazla uzun sürmeyebilir. Bazı boğa burçları ilginizi çekebilir. Aman efendim, dost olarak ilginizi çeksin. Sakın ola ki efendim sevgili olarak olmasın. Sağlık durumunuz çok dikkatli olmanız gereken bir süreç. Kendinizi yormayın.
Yani çalışırım ta ki sağlığımı bozana kadar. Hayır, Plüton şöyle bir imkan sunuyor. Şayet bir operasyon geçirmeniz gerekiyorsa geçirin. Ya da bir gıda diyeti, yeni bir gıda programı gerekiyorsa bunda da çok başarılı olacaksınız. Yani kilo vermek, ah keşke ikizler olsaydı. Ondan sonra efendim Nisan'la Haziran arası Satürn biraz dedim ya, özellikle de ikinci devre ikizlere biraz netameli davranıyor. Sağlığınıza, yolunuza, tehlikeli yerlere, her şeye lütfen dikkat edin. Haziran ve Ağustos arası da bakın daha da sert davranabilir size Satürn. Bunlara çok dikkat edin. Hani bu gökyüzünden oluyor deyin. Kalbinize, sindirim sistemine ve de deri hastalıklarına çok ama çok dikkat edin. Bu yıl efendim deri hastalıkları zaten hepimizin dikkat etmesi gereken bir şey. Her yerde maalesef deriyle ilgili bazı sorunlar var. Uyuz gibi, işte bu HPN, HPV mi, HPN dedikleri şey. Çok dikkatli olun. Bunlar virütik hastalıklar. Allah korusun, Allah'a emanet olun. Efendim sağlıkla kalın, hoşça kalın.